Pekala. Köyün yanında başladık. Çok güzel. Bir iki deneme aldı ama yatağa ihtiyacınız olmaz diye tahmin ediyorum. Bunlardan bir iki tane alacağım. Buraya sonra uğrarız. Tohumlar. Tohumlar çok önemli. Patates var mı? Patates de aldık. Tamamdır. Tohum işini hallettik. Odun. Bize lazım olan hemen bir odun. Ve hemen taş çağına geçmek. Şimdi bir tane taş balta, taş kazma ve taş çapa. Balyalar alayım. Bayağı bir süre ekmek olarak işe yarar bu. Şunları da alacağım. Sonra evlere bir bakarız ne var ne yok diye. Güzel. Şu eve bir bakalım. Kitapçı olabilir burası. Şuradan Iron Golem'i buradan öldürebilir miyim acaba? Ha. Yanlış bir yerden mi öldürmeye çalışıyorum acaba? 5 tane demir güzel. Şurada bir sandığımız var. Şöyle bir ekmek yiyebiliriz. Şu balyaları da alacağım. Bu yağmadan güzel bir mal kaldırdık gibi. 52 tane saman balyası var. Bize bayağı bir ekmek demek bu. 156 tane. Tohumlarımız var. Biraz da demirimiz var. Hemen tarıma başlayabiliriz. Şimdi buradan uzaklaşabilirim. Yerleşecek bir yer bulacağım kendime. Belki kullanırız diye şunlardan da alacağım birkaç tane. Sanmıyorum pek kullanacağımız ama kenarda bulunmalarının bir sakıncası olmaz. Ha, şurada demir de varmış, onu da alırız bu arada. Şunu atabilirim artık.
Burada biraz bal kabağı var. Şurada da dağlar var. Dağlara çıkabilirim. Demir toplarız oradan. Önce biraz bal kabağı alacağım. Ya da belki hepsini de alabilirim. Hepsini hemen ekeriz. Çoğaltırız çabucak. Tamam. Gece oldu. İlk geceyi uyuyalım. Tamam. Dağlara çıktım. Şöyle birkaç demir alalım. Bu işimize yarayacak çünkü. Demir farmını hızlı kurarız. Hunilerini hallederiz. Hatta demir bakayım bayağı da büyük bir alan. Tamam. Buradan bayağı bir demir toplarız. Şeyi de hızlı kurarız. Gübre varili sistemini de hızlı kurarız. Tarımımız da hızlanır bu sayede. Ben şurayı toplayabildiğim kadar toplamaya çalışacağım. 100'den fazla demir topladım. Bir 40 kadar da kömür topladım. Maden fırını yapacağım için bunları pişirmeye yetecektir. Buradan gidebiliriz. Artık hem farmlarımı yapabileceğim, hem demir set zırhımı yapacağım, hem de aletlerimi de demir yapabilirim artık. Daha fazla demire şu an için ihtiyacım olmayacaktır. Şimdi kendime bir yerleşecek yer arayacağım. Pekala, yerleşeceğimiz yer burası olacak gibi duruyor. Burada çok güzel bulduğum bir ova var. Dağların ortasında güzel duruyor burası. Deniz kenarında bir yer. Denize de açılabileceğiz. Ama yerleşmeye dağların eteğinden değil, buradan başlayacağım. Hem suya yakın, hem de daha düzlük duruyor. Burada tarlalarımızı yavaş yavaş kurmaya başlayabiliriz. Bütün çiftçilik işlerini burada halledeceğiz. Şu tarafa doğru açılabilirim. Evet, şurası benim tarım bölgem olacak. Hatta şuraya da gideceğim. Burada uyuyacağım. Bir tane maden fırını yaptım. Demirler pişiyor. Önce ihtiyacım olanları almak için şuraya da biraz atmıştım ama asıl burada pişiyorlar tabi. Şimdi bir tane kova çubuğum varmış. İki tane daha kürek yapacağım. Şimdilik taş çapayla idare edebilirim.
Bunlar da yanımda bulunsun. Yavaş yavaş şuraya tarlalarımı kurabilirim. Ama düzgün de bir yer olsun istiyorum. Evet. Bakayım bir. Şuradan biraz kazacağım içeriye doğru. Bu tarafa kuracağım tarlalarımı. Şöylelikle demir zırhı da çektim. Tarlaların bir kısmını kurdum buraya. İki sıra yaparız diye tahmin ediyorum. İlkini ekeceğim şimdi. Şurada creeper var. Zırhı biraz o yüzden çektim de. Şu örümceği öldürmek istiyorum ama. Bir şey düştü mü? Sen gel yanıma. Ne. Suda patlasın. Tamamdır. Etrafa hasar da vermedi. Tamam ya. Bir tane daha örümcek vardı. Kayboldu. Örümcek ağı düşürmek istiyordum ama şansımız yok. Bir dakika, tarlaların boyutları normal görünüyor. En son buğday ekelim. Buğday tohumu çok fazla çünkü. Çapa yetmeyecektir ona. Şuralara şey yapalım. Havuç ve patates de ekeyim. Tohumlu olanları ayrı bir yere ekiyorum. Pancarla buğdayı. Patatesi de yan yana ekiyorum ki şey olmasın. Patates daha da az. Tamam. Bu arada tarlalarda bir yanlışlık yok değil mi? Tamamdır. Şöyle biraz belli etmek için şey yaptım ama yapmasam mıydım acaba? Yola çevirmiştim buraları. Tamam, bu da halloldu. Şimdi burayı yapabildiğimiz kadar yapacağız.
Tarlaların işi şimdilik bitti. Biraz odun doğrayacağım. Hayvanları toplayalım bir araya. Başladığımız yerdeki köyden uzaklaştık. Oradan köylü getirme şansım yok. Biraz etrafı araştıracağım o yüzden. Ama önce biraz hayvan toplamak istiyorum. Ve hayvanlar koymak için tabi çit yapacağım. Şöyle bir tane daha tavuk çekiyorum şuraya. Henüz çitini yapmadım. Toprakla çevirdim etraflarını. Gel şöyle. Heh. Böyle yaptığım zaman yanına atlayacak. Çok güzel. Tamam, ineklerimi de aldım. Gelin bakalım. Ama <laughs> gıcıklık yapmadan gelseniz daha güzel olur. Adım başı bir drift atmayın ya. Bir düzgünce gelemiyorsunuz mu? Evladım buradaymış. İnseniz aşağıya. Heh, aferin. Tamamdır. Şunu da aldım. Gidebilirim artık. Bütün ihtiyaçlarımızı bu köyü bularak çözmüş durumdayız. Biraz uzak bir yer. Ama denizden götüreceğim için pek problem olmaz diye tahmin ediyorum. Önce bir yağmalanacak bir şeyler var mı ona bakacağım. Üstün etrafı çok detaylı. Yani çoğu biyom var gibi duruyor. Fena sayılmaz o da. Şunlar niye hala duruyor? Şu şeyleri alayım. Köylü götüreceğiz. İki tane köylü götürsem yeterli benim için. Hemen köylü farmı kurarız. O da bizim ihtiyacımızı görür zaten. Şöyle yağmalanacak pek bir şeyler de yok gibi duruyor. Bir tanesini hemen bindireceğim. Ve götürmeye çalışacağım. Şöyle yaparsam geçiyor olması lazım. Tamamdır ama burası kapalı. Nasıl buglandın lan burada?
Şurayı açayım. Şimdi işim bu köylüyü götürmeye kaldı. İki köylüyü de getirdim. Birisi şuranın hemen arkasında. Böyle bir kutunun içinde. Diğeri de burada. Ölmesinler falan diye. Böyle meşale koydum yanlarına ikisini de. Bunların çocuk yapabilmesi için tarlaya ihtiyaçları olacak ama benim kendi tarlalarım hazır değil. Bu yüzden öncelikle kendi tarlalarımı bir fullemem lazım. Sonrasında bunların tarlalarında bir ekmem gerekiyor. Bunu da yapmak için hemen bir gübre varili düzene yapacağız şimdi. Tamam, bütün malzemeler hazır. Buraya düzeneyi kurmaya başlayabilirim. Şöyle, zaten çok basit bir düzenek. Şöyle ve şöyle. Deniz kenarında olduğumuz için su yosununu rahatça toplayabileceğiz. Ve buraya gelip atacağız. Buradan da kemik tozu olacak. Kemik tozlarıyla da havuç tarlasını yapacağız sadece. Sonra ben diğer tarlaları fullleyeceğim ama köylü farmını yapmak için onlara da bir havuç tarlası ekmem gerekiyor. O yüzden önce sadece havuca odaklanacağım. Sonrasına bakacağız. Aslında bir iki tane kemiğim var ama onları kurt evcilleştiririm diye saklıyorum. Çok da değil, iki tane zaten. Şimdi hemen gidip şeyleri alabilirim. Orada şunları da dikeceğim, fidanları. Tamamdır. Kemik tozuyla bu tarlayı fullledim. Burada gördüğünüz gibi kemik tozu üretiyorum. Denizden toplayıp. Şimdi bir tarlayı daha fullleyecek kadar kemik tozu çıkar mı emin değilim ama biraz bekleyelim. Farmı şuraya bir yere yapabilirim diye tahmin ediyorum ama çok emin değilim. Asıl yerleşkemiz şuranın hemen arkasında olacağı için burası olabilir, yani bir problem olmaz. Farm burası olacak. Üstünü falan kapatmayacağım, sadece aydınlatacağım. Önce bir süreceğiz. Şöyle. Şuradaki yere şey koyacağım. Gübre varili koyacağım. Çiftçiler meslek alsın diye. Şöyle. Tamamdır. Sonra şurayı açalım. Tam ortası değil mi? <clears throat> Böyle mi oluyordu? Böyle olması lazım. Buraya su koyuyoruz.
Tam burası köylülerin toplanacağı yer olacak. Belli etmek için buraya bundan koyuyorum. Hani bir şey spawn olmaz, su var ama yine de işimi garantiye almak için orayı da aydınlatıyorum. Sonra sadece çocuk köylülerin çıkmasını sağlamak için bunu koyacağım. Şimdi buraya ekeceğim. Koyunlardan biraz yün aldım. Buraya geldim, yatakları koydum. Şu deliğin hemen önüne 6 tane yatak. En son yaptığımda bu delikten içeri bir zombi düşmüş ve köylülerimi öldürmüştü. Tekrar aynısı olmasın diye. Bu sefer başta yapıyorum. Burayı şeyle dönüyorum. Duvarla dönüyorum. Burada da <clears throat> varillerin üzerinden köylüler dışarı atlar diye buraları 3'e çıkardım yüksekliğini. İş neredeyse bitti. Sadece buraya köylüler gelecek. Bir de biraz aydınlatmam lazım burayı. Ben şimdi aydınlatma işini halledeyim. Sonra köylüleri getireceğim. Tabi tarlanın da biraz büyümesi lazım. Hemen üretmeye başlayamazlar. Çünkü içeride hiçbir şey yok toplayabilecekleri. Tamamdır. Köylüleri getirdim. Şöyle bir kapatacağım. Nasıl vuracağız bunu? Lan nereye gittin? Havucu aldı götürdü ya. Neyse. Şuna da bir daha vurmam lazım. İkiniz de mesleği aldınız mı? İkisi de mesleği aldı. Güzel. Şu boş yere eksene bir tane. Tamamdır. Şimdi ben buradan çıkabilirim herhalde artık. Benlik bir iş kalmadı. Güzel. Yavaş yavaş üreteceklerdir. Bak orada bir problem var. Neyse, önemli değil. Geri kalan yerleri bozmasınlar da. Yine de bir daha bozmasınlar diye bir adım daha geriye taşıdım. Şu boşluğu ekin oğlum. Şu boşluğu niye ekmiyorsunuz? Evet. Bu şekilde tarlalarımı kurdum. Köylü farmımı kurdum. Hayvan farmlarımı kurdum ve ilk bölümün sonuna geldik diyebiliriz. Bence güzel ilerleme kaydettik. Diğer bölüm demir farmını falan yaparız. Daha da hızlanırız. O zaman dek görüşmek üzere. Bay bay.